İyiyim, gayet iyiyim. Nasıl gidiyor? İyi misin? İyi, iyi. Ne zamandan beri çalışıyorsun? Ey maşallah. Sen eskimişsin ya. Bak bir kadın da orada. Kolay gelsin. Kadınlar çoğalsın bak, şoför olsun sokakta. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Sağ ol, sağ ol.
İnşallah. Biz altı sene sonra sahip olduk size.
İyi misin? Ne arıyorsun? Ben de memnun oldum.
Ben satını alıyorum her zaman.
Sağ ol.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İyiyim, iyiyim. Sizler de iyi. İnşallah işini doldurun.
Nerede? Her zaman meşgulsün alıyorum ben.
Sağ ol.
Meşgulsün geliyorum. Sağ ol.
İyi, eline sağlık. Bir çanta verin ablama ya. Bir çanta. Sağlam sağlam. Daha sağlam. Sağ ol. İyi misin?
Hayırlı olacak.
Sağ ol.
Güveniyoruz.
İnşallah.
Hayırlı olacak. Her şey çok güzel olacak.
Eminim. Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
İmamoğlu'nun dediği gibi her şey çok güzel olacak.
Çok güzel olacak.
Öyle değil mi?
Geç şuraya.
Başkanıma kolay gelsin. Bütün herkesin işi hayırlı oluyor başkanım sayesinde.
Amin. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz başkanım.
Eli öpülecek insan başkanım.
Sağ ol.
Başkanım başımın tacı ya. Başkanım her sabah karşılaşıyoruz da.
Hayırlı işler.
Hoş geldin başkanım.
Kolay gelsin.
Sağ olasın başkanım.
Bacım merhaba. Yakışıklı. Merhaba. Merhabalar. İyi alışverişler olsun. Merhabalar. Çanta verin ablama. Mahallenin başkanı. Vay.
Başkanım burada sizi bekliyor insanlar.
Pankartlar da hazır.
Pankartları kaldır.
Mahallemize davetlisin.
Gidelim.
Başkanım burada herkes.
Ben şimdi bu kadar tezahürata, tezahürata siz icabet edeceğiz.
İki dakika. Buyur buyur. Daha bir şey yapamadılar.
Başkanım sizi Merhaba çocuklar. Helal olsun. Buyurun başkanım.
Bravo başkan.
İnşallah. Selamünaleyküm. Aman dikkat edin kartımı alayım. Allah korusun. Allah korusun.
Merhaba merhaba, hoş geldin.
Selamünaleyküm. Sağ ol, sağ ol. Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Hoş geldin başkanım, hoş geldin.
Geliyor mu? Tamam, düzenli geliyor mu? Ben düzenli. Tamam, bir şey olursa söyle. Düzenli.
Diyecek bir şey yok Allah'ın izniyle.
Hadi. Geçmiş olsun hadi, sağ ol.
İşin gücü rast gelsin ya Rabbi.
Sağ ol. Sağ ol, sağ ol. Ben de sizleri seviyorum. Bak Allah'ın işi işte.
Tamam annem. Ha.
Bak Engin.
İyi misiniz? Utandılar.
Ben gözümü severim.
Sağ ol. Sağ ol.
Aslanımsın sen başkanım.
Sağ ol. Sağ ol, sağ ol.
Sen var ya benim en büyük başkanım.
Sen burada mı oturuyorsun artık?
Buradayım başkanım.
Taşındın.
Mesudiye Mahallesi'ndeyim.
Ee, ben geldim Tut'a bir iki kere depremde.
Evim yıkıldı, her şeyim yıkıldı. Geldin bize, Tuda var ya yaptığın hizmetler var ya hiç kimse anlatamaz.
Sağ ol. Elimden geldi. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Sağ ol başkanım.
Hadi kendinize iyi bakın.
Sağ ol başkanım.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Çok teşekkür ederim.